Herkese selamlar. Önceki videolarda hatırlarsanız tarım konusuna, ekonomik faaliyetler olarak tarım konusuna değinmiştik. Burada da çok kısa bir ormancılıktan bahsediyor. Tam şurası ormancılık diye bir konunun başlığı. Peki coğrafyada bu ormancılık konusunda ne bilmelisin? Sen zaten daha önceki derslerde TYT başlığı adı altında ormanları ya da işte Türkiye'de bitkiler, dünyada bitkiler diye bir konu işlediğin için bu konuya biraz hakimsin. Sadece birkaç ayrıntı daha var. Şöyle diyelim, kendi ülkemizden bahsettiğimizi Türkiye'de ormancılık adına bir mevzu var. Diyor ki şöyle girelim olaya. Acaba Türkiye'de ormanların oranı ne kadar? Şöyle bir cümle öğrettiğimi hatırlıyorum daha önceki derslerde. Türkiye'de genelde hani şöyle bir standart vardır kriter anlamında. Eğer bir ülkenin %35'inden fazlası ormanlarla kaplıysa coğrafyada o ülkeye orman zengini etiketi yapıştırılabilir. O zaman Türkiye'ye bu açıdan bakıldığında şu anki mevcut veriler ışığında Türkiye yüzölçümünün yaklaşık %29'u ormanlarla kaplı. Yani bunun anlamı maalesef Türkiye orman zengini değil. Ve yine genel kültür olarak ve önceki bilgilerden biliyoruz ki ormanlar genelde kıyı bölgelerde. Yani Türkiye'de nemlilik ve yıllık yağış miktarı kıyı bölgelerde daha iyi olduğu için kıyı bölgeler orman örtüsü açısından daha zengindi. Biz bunları biliyoruz. Orman örtüsünün aslında Anadolu'da geçmişte daha çok olduğunu da biliyoruz. Ama zamanla ta Anadolu'nun ilk dönemlerinden, Anadolu'da ilk yerleşilen dönemlerden, yani milattan önceki dönemlerden tahribatların başladığını da biliyoruz. Yani çeşitli gerekçelerle insanoğlu ormanları tahrip etmiş ve günümüzde kala kala tabiri uygunsa %29 kalmış. Peki Türkiye'de ormancılık konu başlığında bizden ne istiyor dostlarım? Şunu istiyor. Türkiye'de ormanların ne işe yaradığını biliyor musun? Ya diyoruz ki tabii ki biliyoruz biz bunu. Türkiye'de ormanların genelde bir doğal yararı vardır deriz. Bir de ekonomik yararı vardır. Yani senden o genel kültür bilgilerini hatırlamanı istiyor. Haliyle doğal yarar derken temiz hava yani oksijen oluşturması, yabani hayvanlar için bir barınak alanı, sel, erozyon gibi doğal afetleri bir önleyici rol oynaması, biz insanlar için bir dinlenme, bir nefes alma mekanı yani piknik alanı ya da bazen testlerde mesire alanı ya da milli park tarzında cümleler kullanır. O milli park alanları coğrafyada piknik ya da mesire alanı diye hitap edilen yerler coğrafyada genelde ormanlık yerlerdir. Ekonomik yarar nedir? Siz ormandan ekonomiye hani kazandırma adına bir şeyler elde edersiniz. Bakın onlar burada çizilmiş. Biz biliyoruz ki ormanlar işte tomruk, öğrencilerin maden telefon direği, işte sanayide bir ham madde olarak değerlendiriyorsun, kağıt yapıyorsun, bir enerji kaynağı olarak değerlendiriyorsun.
Bir de hani ormanlardan elde edilen yan ürünler diye bir başlık vardır. Yani ormanın yaprağı, reçinesi, haliyle kozalağı bir işe yarıyor. Ama ilaç sektörü için, ama besin sektörü için, ama öğrencilerin başka hangi sektörler? Mesela kozmetik firmaları için. Yani ağaç dediğimiz şey sadece kağıt ya da bir enerji kaynağı olarak düşünülmemeli. Başka sanayi dallarında da aslında bazı ürünlerin elde edilmesinde yeni bir karışım olarak, bir madde olarak kullanılabildiğini de bilelim. Yani bu ormancılık işte böyle 2-3 dakikalık bir kısa konu. Peki Türkiye'de hayvancılık diye bir başlık var. Herkes görebiliyor mu? Bizim bugün esas hani videomuzun esas amacı size Türkiye'de hayvancılığı çok güzel bir şekilde öğretebilmek. Peki benim öğrencim ne bilmeli diyorum hep. Türkiye'de hayvancılık adına bir kere şunu bilmelisin. Çok klasik sorular var. Sana önce onları bir öğreteyim. Der ki Türkiye'de hayvancılık hangi yöntemlerle yapılır? Yöntem olarak Türkiye'de iki tane yaygın yöntem vardır. Bunlardan birinin adı mera yöntemi. İşte bunları duymanı istiyorum. Bunlardan bir diğeri besi ahır hayvancılığı yöntemi. Şuna benziyor. Bilmiyorum tarımda hani video olarak değindim mi ya da dersin bir anında yüz yüze çalışırken söyledim mi? Tarımda da yöntemler vardı. Genelde böyle sulama, gübreleme, ilaçlamanın kullanılmadığı yönteme coğrafyada ekstansif, geleneksel yöntem. Ama sulama, ilaçlama, haliyle zirai mücadele, makine kullanımının çok iyi olduğu yönteme modern tarım yöntemi ya da entansif tarım yöntemi deniyor. İşte o başlık burada da var. Burada da demek ki iki tane yöntem var. Bir, mera hayvancılığı. Diğer adı geleneksel hayvancılık. Diğer adı otlak hayvancılığı. Yani şu anda resimde gördüğün. Resimde ne görüyorsun? Küçükbaş hayvanlar ortama yayılmış. O zaman ne yiyor bu hayvan? Ya bozkır denilen ya da çayır denilen otlakları yiyor. O zaman hayvanların ama küçükbaş ama büyükbaş doğal ortama salınarak beslenme olarak bozkır gibi ya da çayır gibi bitkilerden beslenmesine mera hayvancılığı denir. Peki besi ahır hayvancılığı ya da modern hayvancılık ne demek? Biraz daha kapalı tesis demek. Yani kapalı tesislerde genelde büyükbaş hayvanların seçildiği, et ve sütü daha iyi üretme adına yapılan bir hayvancılık. Peki hocam, besi hayvancılığı için kapalı tesis dediniz ya. Haliyle bu hayvancılıkta ne yapılıyor? Hayvan çok dışarıya salınmıyor. Hayvanın önüne yem bitkileri veriliyor. Yani protein açısından zengin bir takım yemler verilir. Haliyle hayvan dışarıya salınmadan kontrollü bir şekilde beslenmesi gerçekleştirilerek işte böyle rutin aşıları, Önemli hastalık kapmaması adına veteriner kontrollüğünde ara ara bakımları yapılarak iyi et ve süt üretsin diye yapılan bir yöntem. Mera hayvancılığında doğal bir yöntem olduğu için et ve süt verimi daha düşüktür. Ama besi ağır hayvancılığında niyet tabir uygunsa fabrika mantığı gibi biraz daha seri üretmek, biraz daha çok üretmek olduğu için biraz daha beşeri faktörün daha müdahil olduğu, daha et sütü üretme adına, daha yaygın üretme adına bir yöntemdir. Yani sana test tekniğinde, ÖSYM test tekniğinde mera hayvancılığı et ve süt verimi düşüktür diye eleştirilir. Besi ağır hayvancılığında ise et ve süt verimi daha iyidir diye övülür. O zaman coğrafyada besi ağır hayvancılığının tırnak içinde daha çok istendiğini bilelim. Şöyle ki bizim coğrafyamızda şöyle bir soru tarzı vardır. Türkiye'de hayvancılıkta et ve süt verimini arttırmak istiyorsak ne yapmalıyız? O zaman coğrafyada et ve süt verimini arttırmak istiyorsak o zaman biz besi ağır hayvancılığına geçmeliyiz. Yani Türkiye'de küçükbaş hayvancılıkta ya da büyükbaş hayvancılıkta et ve süt verimini arttırmak için ne yapılmalıdır diye ÖSYM sorular sordu. Ben de diyorum ki o zaman madem et ve süt verimi besi ağır hayvancılığında daha iyi oluyor, lütfen bu yönteme geçelim. Peki ne yapalım? Türkiye'de et ve süt verimini arttırmak istiyoruz. Yem bitkilerinin üretimi arttırılsın. Daha önceki videolarda tarımı işledik. Bazı ürünlerin gerek posası, haliyle küspesi hayvan yemi olarak kullanılıyordu. O zaman böyle yem bitkilerinin üretimi arttırmalıyız ki besi ağır hayvancılığı Türkiye'de geliştikçe, ki büyük şehirler büyüdükçe, arttıkça daha bir gelişme kaydetti. Yem bitkilerine ihtiyaç oluyor. O zaman Türkiye'de kaliteli yem üretme adına yem fabrikalarının sayısı artırılmalıdır. Türkiye'de hayvancılığı geliştirmek için ne yapmalıyız diyorum. Böyle sorular gelecek. Diyor ki erken kuzu, erken dana kesimi önlenmelidir. Yani küçük yaşta kesime izin vermeyelim. Hayvan büyüsün, daha iyi et ve süt versin anlamında. Türkiye'de hayvancılığı geliştirmek için ne yapalım? Yerli ırklar, hayvan soyları ıslah edilsin diye bir kelime duyacaksınız. Bir daha söyleyeyim, şu maddeye biraz kulak kesil lütfen. Bunları böyle benim gibi ders notunun yanlarına ya da ayrı bir postide not al. Türkiye'de yerli ırk ıslahı ne demek? Bizim ülkenin genelde küçükbaş, Genelleme yapıyorum. Büyükbaş hayvanları cins olarak iyi et ve süt veren cinsler değil. O yüzden biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Dışarıdan hayvanlar satın alıyoruz. Yani daha iyi et ve süt veren Danimarka'dan, ABD'den, ne bileyim Hollanda gibi ülkelerden dişi hayvanlar satın alıp onların et ve süt verimi iyidir olduğuna inançla onları Türkiye'ye getirip haliyle erkek, yani boğa dediğimiz erkek hayvanla çiftleştirip ne yapmaya çalışıyoruz? Melez bir ırk elde etmeye çalışıyoruz. Yani coğrafyada o yerli ırkın ıslahı derken yabancı ama et ve süt verimi iyi olan bir hayvanla Türk ırkına ait bir dişi hayvanı, dişi hayvan diyorum, düzeltiyorum, erkek hayvanı çiftleştirerek haliyle ne yapmaya çalışıyoruz? Yeni doğan nesillerin daha iyi et ve süt vermesi adına bir çaba sergiliyoruz. Yerli ırk ıslahı derken bu kastedilir. Peki Türkiye'de hayvancılığı geliştirmek için ne yapılmalıdır? Öğrencilerim, hayvancılıkla uğraşan insanlara bir eğitim verilmelidir. Böyle bir seçenek duyacaksınız. Mantıklı. Çünkü hayvancılıkla uğraşan insanlar ne kadar bu işi bilirse, haliyle ne kadar iyi eğitim, bilimsel metotlar eğitimini alırsa o kadar et ve süt verimini yapacaktır hayvancılıkta. Peki hayvancılıkta et ve süt verimini arttırmak için ne yapalım? Şöyle seçenekler gelecek diyorum. Hayvan sağlığına yönelik tedbirler artılsın. Diyorsun ki bak mantıklı. Ne yapalım? Öğrencilerim, devlet destek versin. Yani devlet hayvancılıkla uğraşan, kırsal kesimde yaşayan bu insanlara destek çıksın. Bu destekler nasıl olabiliyor? Daha önceki derslerde de bunu ama yüz yüze ama videolarda konuşmuştuk. Mesela devlet bazen kırsal kesimde yaşayan insanın özellikle köyünde mutlu olabilmesi için, köyünde daha rahat yaşayabilmesi için bazen bir hibe, yani para desteği veriyor. Hibe, karşılıksız para desteği demek. Bazen hayvan desteği verebiliyor. Mesela şu anda Türkiye'de şöyle projeler var. Köye dönüş projeleri. Kentler çok büyüdü, büyük şehirler çok doluştu. Kırsal kesimde yaşayan insanlar azaldı. Devlet bir daha gençlerin, bir daha böyle zamanında köyden ayrılmış insanların köyüne geri dönmesi için bir takım cezbedici teşvikler sunuyor. O zaman bu teşvikler içerisinde mesela hayvan desteği diye bir tabir var. Yani köyüne dön, hayvancılık işiyle uğraş, ben sana destek çıkayım diyor. Ya da Ziraat Bankası gibi kuruluşlar, devlete ait kuruluşların kuruluş mantığında tarım ve hayvancılık olduğunu biliyorsunuz. O yüzden hayvancılıkla uğraşan insana düşük faizli kredi ya da belli bir oranda belki kredi verecektir ama uzun taksitlendirme metoduyla haliyle bu işi yapan insana kasmayan bir Ödeme planı çıkartarak hayvancılıkta destek çıkıyor. O zaman hayvancılıkla ilgili et ve süt verimini arttırma adına size böyle seçenekleri ifade edeyim. Size birkaç tuzak öğreteyim isterseniz. Mesela ÖSYM test geleneğinde şöyle sorular geldi. Türkiye'de et ve süt verimliliğini, şunları siliyorum. Not aldığınızı düşünerek ara ara videoları artık durdurursunuz, ilerlersiniz. O şeyi yapabilirsiniz. Hani videonun bir artısı da bu oluyor. En azından tekrar dinleme şansına sahipsiniz. Diyorum ki tuzak öğreteyim. Türkiye'de et ve süt verimini arttırma adına ne yapılmalıdır? Der ki mesela bak tuzak. Mera hayvancılığı yaygınlaştırmalıdır. Mera hayvancılığı zaten bu ülkede yaygın olan hayvancılık. Biz besi ağır hayvancılığının gelişmesini istiyoruz. Bir daha söyleyeyim. Zaten Türkiye'de mera hayvancılığı daha baskın. Küçükbaş ve büyükbaş olarak Türkiye'de genelde hayvancılık metodu mera hayvancılığıdır. O zaman biz besi ağır hayvancılığına geçmek istiyoruz. O zaman zaten mera hayvancılığını yaygınlaştır demek bize bir tuzak olacaktır. Eledim. Tuzak. Türkiye'de hayvancılığı geliştirmek için ne yapalım? Diyor ki yerli ırk sayısını arttıralım. Oysa ben ne dedim az önce? Bizim ülkede yerli ırkta sorun var. Yani biz yerli ırkın artmasını değil, melez ırkın artmasını istiyoruz. Çünkü yerli ırk hayvanı iyi et ve süt üretmiyor. O zaman biz melez ya da bu melez tabirine bazen böyle damızlık hayvan deniyor. Yani daha iyi et ve süt veren cinslerin Türkiye'de artmasını istiyoruz. O zaman yerli ırk sayısı artsın lafı burada yanlış olmuş olur. O zaman mera hayvancılığı artsın yanlış. Yerli ırk sayısı artsın yanlış diyeceksiniz. Böyle hani tuzaklar hazırlanıyor. Bunu bir görün istiyorum. Daha kötü bir tuzak, yani basit ama öğrenci bazen tuzağa düşebiliyor. Türkiye'de et ve süt verimini artırmak için ne yapalım diyor. Çok klasik bir tuzak. Notlarınızı alınız. Hayvancılıkla uğraşan insan sayısı artsın diyor. Hayvancılıkla uğraşan insan sayısının artması et ve süt verimini arttırmaz ki. Çünkü et ve sütü insan üretmiyor ki. Haliyle hayvan sayısı, melez ırk hayvan sayısı artmalı. İnsan sayısı arttıkça bu iş olmaz ki. Yani bir çiftlikte 5 kişi çalışıyor. Hadi 100 kişi çalıştıralım. Et ve süt verimi mi artacak? Hayır. Yani görebiliyor musunuz? Sanki hani daha çok insan daha çok et ve süt üretecek gibi bir anlayışla yola çıkılıyor. Ama bu pis bir tabirse böyle pis bir tuzaktır. Dikkat istiyorum. Peki. Ekranda ne görüyorsunuz? Ekranda gördüğünüz şey hayvancılık adına hangi hayvancılık türlerinden bahsedeceğimizin bir şöyle tablosu. Diyor ki bak diyor, hayvancılık derken coğrafyada küçükbaş, büyükbaş, kümes ve diğer hayvancılık faaliyetleri adı altında bizi bilgilendirmiş. Ben de diyorum ki dostlarım, siz bunların hepsini bilmek zorunda değilsiniz. Yani test tekniğinde bunlardan bazılarını dipnot olarak iyi bilmeniz size soru çözdürtecektir. İşte ben de o konuda yardımcı olayım. Önce şöyle başlayalım mı?
Özellikle testlerde küçük baş büyük baştan daha fazla soru tarzı gelir. Ve der ki Türkiye'de sence küçük baş olarak koyun, kıl kesi, tiftik kesi var. Büyükbaş hayvancılıkta da testlerde sığır ve mandadan soru sorulur. Yani mesela şu ana kadar 17 yıldır bu işi yapıyorum. Attan şu ana kadar at, eşek, katırdan hiç soru gelmedi. Sadece dipnot olarak bilin istemişiz. Sana bu beşli içerisinde, şu beşli içerisinde acaba hangi hayvancılık sayısal anlamda Türkiye'de daha yaygın? Yani Türkiye'nin koşulları hangi hayvancılığı daha çok yapmasına imkan tanımış? İşte böyle bir soruyla başlayalım mı? Dostlarım, Türkiye'de hayvancılık biraz daha koyunun lehine. O zaman bize test tekniğinde Türkiye'de en yaygın hayvancılık faaliyeti hangisidir? Türkiye'de koyun sayısal anlamda daha mı çok? Kıl kesi daha mı çok? Tiftik kesimi daha çok? Sığır mı daha çok? Manda mı? O zaman tam 5 tane seçenek oluyor ya. İşte böyle bu 5'ini diziyor diyorum seçeneklere. Ve Türkiye'de koyun yetiştiriciliğinin sayısal anlamda daha baskın olduğunu bilelim. Türkiye'de koyun 1 numara. O zaman koyun yetiştiriciliğinde sayısal anlamda 1 numara olduğumuzu bilelim. Yani Türkiye'nin koşulları, coğrafi koşulları biraz daha koyun lehine. Sana bunu testlerde şöyle sorar. Türkiye'de koyun yetiştiriciliği sayısal anlamda daha fazladır. Aşağıdakilerden hangisi bunun önemli bir nedenidir? Neden Türkiye'de koyun yetiştiriciliği daha çok? Çünkü coğrafi koşullar olarak gerek iklim koşulları, gerek yer şekilleri koşulları dostlarım biraz koyunun lehine. Yani ne demek istediğimi anlatayım. İklim koşulları derken ülkemizin önemli bir kısmı karasal iklim. Genelde koyun karasal iklim şartlarına daha uyumlu. Çünkü karasal iklim şartlarında çok önemli bir bitki örtüsü var, bozkır diye. Haliyle bozkır, diğer adıyla step, neydi? Küçük otlar demek. Haliyle koyunun çene yapısı da bu tip küçük otları yemeye daha elverişli. O yüzden böyle küçük otlakların olduğu yerlerde bu hayvancılık faaliyetini daha çok görüyorsunuz. Peki Türkiye'de yer şekilleri olarak ne var? Yine eski bilgilerimize ihtiyaç var. Epirojenik hareketin etkisiyle Anadolu yükselmiş, yüksekte geniş düzlükler kalmış. Biz bu geniş düzlüklere eski derslerimizde yüksekte yer alan platolar dedik. Biz biliyoruz ki İç Anadolu Türkiye'de platolarıyla, Güneydoğu Anadolu platolarıyla, Doğu Anadolu da yüksekte ova diyebileceğimiz düzlükleriyle tanınır. Yani şey anlamda söylüyorum, vardır. Hani Doğu Anadolu'da her yer şöyle eğimli değildir. Mutlaka Doğu Anadolu'da da arazinin düz olduğu yerler var ama daha az.
Ama sonuçta o az olan yerler yüksekte. Yani Doğu Anadolu'da yer alan tektonik ovalar, İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da yer alan platolarda bozkır bitki örtüsü olabiliyor. O zaman bu bozkır bitki örtüsünün olduğu ortamlar Türkiye'de koyun yetiştiriciliğinde iddialı. O zaman gerek iklim koşulları, gerek yer şekillerinin bazı yerlerde sade olması, yani yüksekte platolara, yüksek yerlerde yer alan ovalıklara vurgu yaptım. Türkiye'de bu hayvancılığı elverişli kılar. Peki soru. Türkiye'de bu hayvancılık adına en iddialı yer neresidir? Türkiye'de genelde koyun yetiştiriciliğinde bir numara Doğu Anadolu bölgesidir. Yani sıralama şöyle verilir. Türkiye'de koyun yetiştiriciliğinde Doğu Anadolu 1 numara, İç Anadolu 2 numara, Güneydoğu Anadolu bölgesinin illeri 3 numara diye verilir. Yani eskiden belki ne diyeyim bir 10 yıl olmuş mudur? Eskiden yani benim sizin gibi sınava hazırlandığım yıllarda 10-15 yıl önce şöyle anlatırdık. Coğrafyada İç Anadolu koyun yetiştiriciliğinde 1 numara derdik. Ama son yıllarda Doğu Anadolu liderliği aldı. ÖSYM sizin gibi gençlere şu ana kadar çok detay sormadı ama il bazında genelde Van şehrinin bir numara olduğunu bilelim. Yani Türkiye'de koyun yetiştiriciliğinde Van il olarak bakın şuraya denk geliyor. Haliyle Van Gölü'nün sağ tarafı Türkiye'de genelde koyun yetiştiriciliğinde birinciliği kimseye kaptırmaz. Yani Türkiye'de koyun adedi sayısal anlamda en çok hangi ilimizdeymiş? Van'da. Peki böyle popüler diyebileceğimiz öne çıkma anlamında başka kimi öveyim hocam? Bak koyun adına Van, Türkiye'de İç Anadolu'dan Konya, Güneydoğu Anadolu'dan Şanlıurfa gibi yerler biraz daha öne çıkarılsın. Yani genelleme anlamda zaten Doğu Anadolu'nun önemli bir kısmını aldım. İç Anadolu'yu aldım, Güneydoğu Anadolu'yu aldım. Ama favori iller olarak Van, Konya ve Şanlıurfa demek daha mantıklı. Burada bir şu ayrıntıya biraz dikkat edelim isterseniz. Hani size bir tuzak olarak sorulabilir. Mesela bazı öğrencilerimiz, hocam ben Doğu Anadolu deyince genelde hep benim aklıma büyükbaş hayvancılık geliyor. Doğru mu? Doğru ama eksik işte. Çünkü Doğu Anadolu'da özellikle büyükbaş mera hayvancılığı, yani diğer adıyla otlak hayvancılığı biraz daha Ardahan, Kars, Erzurum, Ağrı, işte böyle Iğdır gibi yörelerde. Yani biraz daha bölgenin kuzeyi doğusunda ama bölgenin biraz daha güneyi, ortaları, biraz daha güney kesimi Koyun yetiştiriciliğinde daha iddialı. Yani Türkiye'de Doğu Anadolu'da koyun yetiştiriciliği Kuzeydoğu Anadolu denilen Erzurum, Kars, Ardahan taraflarında değil. Oralarda daha çok büyükbaş hayvancılık var. Bu dipnotu unutmazsanız sevinirim. Peki Türkiye'de koyun yetiştiriciliği genelde mera hayvancılığı şeklinde midir? Genelde modern hayvancılık şeklinde midir? Yani besi çiftlikleri mi daha çoktur? Genelleme anlamda mera hayvancılığı. O yüzden Türkiye'de genelde koyunun bu yüzden bozkırla ilişkilendirilmesi gerektiğini, genelde mera hayvancılığı şeklinde yapıldığını bilelim. Haliyle geri kalan bilmeniz gereken şeyler zaten genel kültür olarak birçok arkadaşımın duyduğu bilgiler. Hangi anlamdan bahsediyorum? İşte koyunun ne işe yaradığını bilelim. Hani et, süt, yününü değerlendiriyoruz anlamında. İşte sütünden bir takım süt ve süt ürünleri elde ediyoruz. Hani bu dipnotları bileceğiz. Onun dışında Türkiye'de koyun yetiştiriciliğinde baskın olan bölgeleri zaten ifade ettim. Koyun yetiştiriciliğinin Türkiye'de daha baskın olduğunu söyledik. Peki Türkiye'de keçi için ne söyleyelim? Keçiler ikiye ayrılır. Bize testlerde bakayım şöyle Tiftikes'in haritasını vermemişim. O zaman bu haritada ikisini anlatmaya çalışayım. Yani coğrafyada önce kıl keçisinden başlayalım. Sebebini paylaşayım. Türkiye'de kıl keçisi öğrencilerim tiftiğe kıyasla sayısal anlamda daha çoktur. Hani böyle bilmeli miyim, sıralama ezberleyeyim mi ya duy. En azından Türkiye'de kıl keçisi mi, tiftik keçisi mi sorulduğu zaman Türkiye'de kıl keçisinin diğer adıyla dağ keçisi diye bilinen keçinin Türkiye'de daha yaygın olduğunu bilmekte fayda var. Türkiye'de tiftik keçisi daha az. Peki bu keçiler daha doğrusu yine amaç et, süt, yün, bunlar hani bunlardan istifade etmek midir? Ya da işte derisinden yararlanma adına, evet. Peki kıl keçisi adına ne bilmeliyim? Bizim işimiz size tiyolar öğretmek. Dostlarım kıl keçisinde şöyle bir ayrıntı bilmelisiniz. Coğrafyada kıl keçisi dediğim hayvanımız biraz daha eğimli arazi şartlarına daha uyumlu bir hayvan. Yani tırnak yapısı, gövde yapısı biraz daha eğimli arazi şartlarına uygun olduğu için sana şöyle bir soru sorar. Türkiye'nin böyle dağlık köyleri vardır. Yani daha eğimli araziden, daha engebeli araziden oluşan dağlık köylerinde acaba hangi hayvancılık faaliyeti yürütülmektedir? Koyun mu, keçi mi? İşte koyun ne derler? Özellik olarak biraz daha hantal bir hayvan. Daha böyle düzlük bozkır arazilerini sever. Eğimli arazilerden çok haz almaz. O zaman dağlık köylerde insanımız koyun değil de hangi hayvancılığı öne çıkartır? Kıl keçisi. Türkiye'de genelde kıl keçisi soruları Toroslarla ilişkilendirilecek. Yani ilk etapta sana kıl keçisi adına Türkiye'de en önemli yer neresidir dediğinde sana Muğla'yı, Sana Antalya'yı, sana Mersin'i, Adana'yı, Hatay'ı soracak. Yani coğrafyada Akdeniz, biraz böyle Ege'nin güneyi diyebileceğimiz Muğla'dan bazı yerler, buranın kırsal kesimlerinde, Toros Dağları'nda kıl keçisi yetiştiriciliği yaygındır. Daha önceki derslerde de size bu tabiri öğretmiştim. Buralarda yörük kültürü vardır. Hatırlarsanız bir ara köy altı yerleşmelerinde oba diye bir yerleşmeden bahsetmiştik. Ve size çadır kültürü, yarı göçebe kültürü, kıl keçisi sürüleriyle hareket ettiğini ifade etmiştim. Peki Türkiye'de Toros Dağları kıl keçisi yetiştirici adına en önemli yerlerdir. İkinci sana vereceğim en önemli yerse şu Doğu Anadolu tarafları. Özellikle Doğu Anadolu'nun Şırnak, Hakkari diyebileceğimiz daha dağlık kesimleri. Biraz daha kıl keçisinde iddialı. Peki ikinci, Akdeniz üzerinden sana şöyle bir soru geliyor. Sence Akdeniz'de diyor kıl keçisinin yaygın olması bir sorun oluşturuyor mu? Ne için? Bu kıl keçisi biraz dedim ya engebeli ortama, tırnak yapısı, vücut yapısı uyumlu. Dostlarım bu hayvanın bir özelliği var, esnektir. Yani ağaçlara tırmanabilme yeteneği vardır. Bu sebepten dolayı bazen testlerde şöyle bir soru göreceksin. Sence orman tahribatında bir rolü var mı? Yani sonuçta Akdeniz bölge olarak orman örtüsünde Karadeniz'den sonra en fazla orman örtüsünün bulunduğu ikinci bölge. O zaman diyor bu kıl keçisi bu köy ortamındaki ormana, fideliklere zarar veriyor mu? Veriyor. Yani kıl keçisinin orman tahribatında az da olsa, yani bir orman yangınları gibi abartılı etki alanı, geniş tesiri yok. Ama sonuçta az da olsa orman örtüsüne tahribat anlamında bir rolü olduğunu dipnot olarak bilelim. Espri bu. Tık tık gidiyoruz bak. Peki hocam tiftik keçisi. Şöyle siliyorum burayı ve bu harita üzerinden isterseniz de kendi fiziki haritamızı açalım. Onun üstünden anlatım yapayım. Peki hocam coğrafyada tiftik keçisi için benim ne bilmem lazım? Bir kere duymuş musunuz? Coğrafyada tiftik keçisi bir dönem böyle Ankara ve çevresinde daha yaygın olmasından dolayı coğrafyada Ankara keçisi olarak da bilinir. Peki halen de öyle değil mi? Halen de öyle ama artık öne çıkan başka iller de var. Yani sadece Ankara ile özdeşleşmiyor artık. Ankara ve çevresi. Gerçekten Türkiye'de tiftik keçisi deyince hemen şöyle kalemi seçmeme izin verin. Coğrafyada tiftik keçisi deyince yer olarak Ankara Eskişehir, yani biraz daha İç Anadolu'nun batısı, Ve Ege'nin iç kesimleri demeye gelen Kütahya'nın, Uşak, Afyon'un olduğu yöreler Türkiye'de biraz daha tiftik keçisinde tanınan yerlerdir. O zaman biz coğrafyada tiftik keçisinde önekimi çıkartalım. Diyorum ki hani Türkiye haritasını şöyle gözün önüne getirdiğimde demek ki biraz daha İç Anadolu'nun batısı demeye gelen Ankara, Eskişehir'in olduğu yerler, İç Batı Anadolu demeye gelen Kütahya, Afyon, Uşak'ın olduğu yerler ve öğrencilerim Mardin, Siirt dolayları diyebileceğim Güneydoğu Anadolu'nun doğusu. Yani Türkiye'de tiftik keçisini sayısal anlamda bu illerin olduğu ortamlarda daha çok görürsün. Tiftik keçisinde temel mantık yündür. Yani demek istediğim her hayvanın öne çıkan bir özelliği vardır. Mesela kıl keçisinde temel yetiştirilme niyeti etinden sütünden yararlanmaktır. Atıyorum yünü ya da kılı ikinci planda. Ama coğrafyada tiftik keçisinde temel mantık yündür. Sonra et, süt ve diğerleridir. O yüzden yünü değerli olduğu için yünü dokuma tesislerine bir ham madde olabilmektedir. Bu kadar. Yani bu dipnotları bilmeniz size bu soruları çözdürtecektir. Peki o zaman bugünlük hani tadında bırakalım, böyle 35-40 dakikayı bulmasın. Burada duralım. Diğer buluşmada hayvancılıktan devam edelim.